Toprak olur, taş olurum, yolunda yoldaş olurum. İstersen rıdaş olurum, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen, merak etme sen.
Senin sesini yiyeyim kız, Ferdi Tayfur'un dişisi. <laughs>
Toprak olur, taş olurum.
Yolunda yoldaş olurum, istersen kardeş olurum. Merak etme sen, merak etme sen.
Aynur neredesin?
Buradayım anne.
Ne yapıyorsun kız bahçede sabah sabah?
Çiçekleri suluyorum anne.
Ben biliyorum senin hangi çiçekleri suladığını. Hadi gir içeri çabuk!
Cadı ne olacak? Ne o kız, kimi bekliyorsun?
Annemi. Kapalı çarşıya gidecek bir iş vardı, evde unuttuk da. Mektubuma neden cevap vermedin?
Bilmem ki.
Seni sevdiğimi yazdığım halde bana neden boş veriyorsun? Çirkin miyim ben?
O ne biçim laf kız, dünya güzelisin.
Öyleyse.
Gene işten çıktım.
Boş ver, her zaman bir iş bulup çalışabilirsin.
Neredeyse annen gelir. Ben artık gideyim, bizi beraber görmesin.
Yalan söyledim sana, ben seni bekliyordum.
Yok ya.
Tabii seni.
Annen gelmeyecek mi şimdi?
Gelmeyecek dedim ya.
Ne kadar korkuyorum bu anandan, çok cadı karı canım vallahi. <laughs> Nasıl senin annen olmuş hayret ediyorum. Bir de anasına bak kızını al derler.
Aman Mustafa, boş ver annemi. Ben seni seviyorum ya.
Yok ya.
Beni neden gezmeye çağırmıyorsun?
Gelir misin? Ya annen?
Aa, sen de annemle bozdun. Kapalı çarşıya iş götürdüm bir gün, öğleden sonra buluşuruz.
Annen de mi gelecek?
Üf, ben yalnız geleceğim.
Oldu.
Çok seviyorum seni, hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Yaktı ulan bu karı beni. Gitti gider döner mi bilmem, aşk ateşi bu söner mi bilmem. Söner mi ulan? Sönebilir de sönmeyebilir de. Anası gelirse söner.
Bu da ne sırıtıyor pişmiş kelle gibi ya? Ulan bu karıların hepsi manyak be! Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Vay orospu vay! Aa, ulan iyi insan lafın üzerine gelirmiş. Aa. Dur kız!
Bırak kolumu!
Konuşacağım seninle. Gel hele şöyle. Dün gece neden pencereye çıkmadın? Nara atmaktan sesim kısıldı. Bak çıkmıyor. Aa! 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 <laughs>
<laughs> Dargınım sana. Dün o zengin kıza bakarken kendinden geçmiştin.
Tövbe estağfurullah. Kız sen iyice manyaklaştın ya. O karı benden çirkin.
Doğru söylüyorsun değil mi Mustafa? Ben seni hiçbir kızın sevemeyeceği kadar çok seviyorum.
Yok ya, ben de öyle.
Korkuyorum Mustafa. Paralarıyla başını döndürmelerinden korkuyorum.
Parayla saadet olmaz. Üzüm üzüme baka baka kararır. <laughs> Biliyor musun kız? Akşam rüyamda gördüm seni.
Hayırdır inşallah, nasıl gördün?
Şöyle söylenmez.
Aa, hadi söyle, söyle.
<laughs> Aa, vallahi söylenmez, utanırım. Aa. <laughs>
Hadi anlat ne olur.
Sen böyle çıplak. Aa, söyleyemem, utanırım. <laughs> Aa, vallahi kötü oluyor.
Senin de aklın hep şeyde.
<laughs> Hiç aklımdan çıkmıyor ki. <laughs>
Benim de aklım hep kuracağımız evde. Çeyizim bitti gibi, perdelere M harfi işledim. Adının baş harfi. Yatak takımlarımız mavi üstüne kabartma. Hep senin için Mustafa.
Değer miyim kız bunlara? İş yok, para yok.
Köfteci dükkanı açacaksınız ya. O zaman çok para kazanacaksınız.
Sülo da öyle diyor. Paralar toplanınca 3 katlı apartman yaptıracakmışız. Alt kat Çingene Murat'ın, ortası Sülo'ya, üst katta bizim.
Sonra Mustafa?
Onlar da evlenecekler tabii. Bizim oğlumuz olacak, onların kızı.
Bizim oğlan onların kızını baştan çıkaracak.
Elbette.
Ya bizim kızımız olur da...
Onların oğlu. Olmaz öyle şey canım, erkek adamın erkek çocuğu olur. <laughs> Ama boş ver, bunların hepsi hayal oldu.
Hiç de değil, genciz. Olmazsa sırt sırta verir, ikimiz de çalışırız.
Ulan kız, sahiden seviyorum seni be.
Ben de, ben de Mustafa.
Şşt, kız, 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 şşt, şşt.
Ben konuşmak istemiyorum. Hiç sevmiyorum.
Aa, benim gibi yakışıklı genci reddetti. Ulan ben sana gösteririm.
Buyur abla, birini mi aradınız?
Mustafa'yı soracaktım.
Birkaç gündür uğramıyor.
Siz durun biraz.
Aynur olacak bu.
Sahiden güzel kızmış be.
Duyduklarım doğru mu Mustafa? Neden cevap vermiyorsun? Demek doğru. Kızın zenginliği sarhoş etti seni.
Rakı mı bu kız?
Hayır, elinin körü. Demek para için sattın kendini.
Ne satıyoruz ki? Domates mi? Dinle, mesele bildiğin gibi değil.
Hadi oradan! Erkek değil misiniz zaten? Hepinizin canı cehenneme. Ben senin için nelere katlanayım, sen kalk da zengin kızına köle ol.
Daha bir şey olduğu yok kız. İki gözüm önüme aksın ki bir bok yok.
Aksın da dilenirken eline para koyayım.
Günahımı alma kız.
Sus! Bu senin son görüşüm zaten. Bugün taşınıyoruz mahallede.
Aa Aynur! Şoför efendi dur! Dur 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 dur! Aynur! Aynur! Aynur kız!
Ben seni tanımıyorum, git yanımdan.
Özledim kız. Biraz oturup konuşsak.
Senle lafım yok, bitti her şey.
Sana ya mı kız bu bitsin? Aşk bu!
Aşkı bassın.
Ayıp. Eski dost düşman olmaz, beni seven pişman olmaz. <laughs> Hadi! Gözümde tutuyorsun. Hadi kız, hadi!
<laughs> Ben seni seviyorum hala.
Ama başkalarıyla nişanlanıyorsun. Mutlusun değil mi?
Çok. Belli değil mi yüzümden?
Seninkileri gördüm dün, siloları.
Gözümde tütüyor inekler.
Onun için de bir kerecik aramamışsın.
Helaya bile dakikayla yolluyorlar ya.
Oh olsun, müstahaktır senin gibi kendini para için satana.
Damarıma basma kız. Ana baba, kardeş arkadaş dalgasına yandım ben. Bazen kafam atıyor, ulan parasına da, kızına da, sülalesine de bir tekme diyor şeytan.
Ama kayınbabanın zenginliği bağlıyor ayağını.
Bizimkilerin hatırına susuyorum. Keyifleri yerinde. Basıp tekmeyi savursam, hepsini sokağa dökecek herif.
Sana acıyorum Mustafa, zavallısın. Nikahın var, gecikme.
Dur kız. Başlarım şimdi nikahın içine. Yürü gidiyoruz. Şerefe kız hadi.
Nikahının şerefine.
Su koyverme kız.
<laughs> Biraz da benim bardağıma vodka koysana. Biraz daha.
Şişede durduğu gibi durmaz ona göre ha.
Aa, karışma sen. Şerefe.
Yeter kız. Terkoz değil bu, vodkalı bira.
Niçin yetermiş? Sarhoş mu olurum?
Ne kadar çok gürültü yapıyorlar değil mi?
Aa, şu karının şirretliğine bak!
Ay rezalet.
Sarhoş oldu galiba.
Yavaş kız, reklam oluyoruz, bakıyorlar.
Göze gümrük mü var, baksınlar. Ne olacak, sarhoşum işte.
Heh, tamam. Bir naran eksik.
Onu da atarız, ne olur yani? Sen nasıl bağırıyorsun? Ey!
İyice sapıttı bu ya.
Kıza bakın, keçilere kaçırdı ya.
Sus kız, ben erkeğim.
Ben de kızım. İçer içer batakhanelere mi düşerim? Sen düşür beni. Senin olmak, senin için, senin yolunda batakhanelere düşmek istiyorum.
Ah, annem bir duysa bu dediklerini.
Boş ver, yüzünü bile görmek istemiyorum. Ona ne benden? Ben seni seviyorum Mustafa. Ya sen ya da hiç kimse.
Oo! Bak, el aleme tiyatro oldu. Hadi kalkalım.
Korkak! Korkak ne olacak? Geç kaldın, kayınbabandan azar işiteceksin değil mi? Tüh sana!
Ya Rabbi şükür.
Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum! <laughs>
Hadi yürü yürü.
Bırak beni be!
Kız rezil olduk hadi.
Nefret ediyorum işte!
Ne bu halin Aynur, gece yarıları utanmıyor musun?
Kapa çeneni! Vallahi giderim onunla ha!
Bakma teyze sen ona, güneş çarptı. Ay da çarpmış olabilir.
Gel kızım.
Gene buluşalım Mustafa. Güle güle. Nikah memuruna selam söyle.
Olur söylerim. <laughs> Eyvallah.
Mustafa! Güle güle!
Eyvallah.
Güle güle! Güle güle!
Gir diyorum sana, içeri gir! Ayıp ayıp! İnsanda utanma olur biraz. Adam bu akşam evleniyor. Başımıza taş yağmazsa iyidir.
Merhaba çocuklar.
Hoş geldin Aynur abla.
Merhabalar, buyur.
Hayrola kız?
Çocuklar, sizin dükkan için sermaye getirdim.
Seni gören de Vehbi Koç'un kızı sanır. <laughs>
Kapalı çarşıya işlediğim nakışların parası. 3000 lira.
Sen koy bunları bakayım çantana.
Aa, tenezzül mü etmiyorsunuz yani? Çorbada tuzum olsun istedim.
Dükkanı tutamadık. Hava parası yüzünden.
Ne olacak şimdi?
Çalışacağız. Çalışan demir, tencere dibin kara. <laughs> Uymadı ya. <laughs>
Şuraya bak, senin gebeş geliyor.
Biliyorum. Hepinize karşı suçluyum. Ama ayağınıza kadar geldim. Kızım ölüyor. Ne olursun Mustafa, yalvarırım. Gel bir defa gör Hülya'yı. Korkma. Ona koca olmanı istemiyorum senden. Seni görüp kuvvet kazanması yeter. Al sana 100.000 lira. Onu bir kerecik görmene karşılık. 50.000 lira daha. İstersen daha da veririm.
Al paralarını şeyine cebine sok. Al al. Milyon versen değişmez. Bakma yüreğimiz cebimiz gibi delik değil. Biz insanlığımızı parayla satmayız. Değil mi kız?
Git Mustafa.
Gidiyorum ama geleceğim. Aferin.
Göndermeyecektin abla.
O gebeş geri yollar mı onu?
Mustafa'ya güvendim de.
Bu saatten sonra artık gelmez. Seni götürelim mi Aynur abla?
Zahmet etmeyin. Ben kendim giderim. Hoşça kal.
Hı hı.
Hey Allah be!
Mustafa! Gelmeyeceksin sandım Mustafa.
Gelmeyebilirdin. Dün dündür, bugün bugündür. Gelmişsem gelmişimdir, gelmemişsem gelmemişimdir. Ben geldim mi? Gelmişim, çok fena.
Hey Allah be gelmiş!
Var mı bizim gibi arkadaş be?
Kardeşten ileriyiz namussuzum be!
Ama bundan sonra haybeciliğe paydos. Sırt sırta verip çalışacağız, tamam mı?
Tamam.
Tamam!
Esmerim biçim biçim.
Biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Ay ay, hele loy loy loy, kibar yarim esmer.